Taberani Hazreti Ayşe radıyallahu anhadan şöyle bir olay naklediyor. Bir adam geldi. Ne olur dikkat edin aziz dostlar. Bir adam geldi. Dedi ki ya Resulallah, ben dedi seni kendimden daha çok seviyorum. Etimden, tırnağımdan, gözümden, saçımdan, tenimden, kanımdan, sinirlerimden daha çok seviyorum. Sonra döndü dedi ki ey Allah'ın Resulü, ben dedi seni çocuklarımdan da daha çok seviyorum. Halbuki çocuklar evin neşesidirler. Bedeni dinlendiren, ruhu tezkiye eden, insanın kalbini incelten varlıklardır. Dedi ki onlardan da çok seviyorum. Ve dedi ki ey Allah'ın Resulü, ben biliyorum ki sen de öleceksin, ben de öleceğim. Ve ben yine biliyorum ki sen cennette diğer peygamberlerle yüksek yerlerde olacaksın. Şimdi ne olur dikkat edin. Ve ben cennete girsem de seni görmemekten korkuyorum ey Allah'ın Resulü. Bakın cennete girsem, cennet bahçelerinde dolaşsam seni görmeyeceğimden dolayı korkuyorum. Neden? Yahu bu adam Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme dönmüş demiş ki ya Resulallah, seni evimin içerisinde ne zaman düşünsem görmeden edemiyorum ya Resulallah. Allah Resulü susuyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem cevap veremiyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hüzünlenen kalbi tezkiye etmede aciz kalıyor. Ancak devreye Allah subhanahu ve teala giriyor. Cebrail geliyor. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme Nisa suresi 69. ayetlerini indiriyor. Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse, kim Allah'a ve Resulüne teslim olursa, kim Allah'ın ve Resulünün emirlerine uçarlarsa, kim Allah ve Resulünün yasaklarından kaçarsa, onlar kendilerine nimet verilmiş peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihlerle cennette dost olacaklardır. Bu dostluk ne kadar güzel bir dostluktur diye ayetler Cebrail aracılığıyla Resulullah Aleyhisselam'a bildiriliyor aziz dostlar. İsmi bilinmeyen, tarih kitaplarında yer almayan bu adamın kalbine Muhammed Aleyhissalatu Vesselam'ın sevgisi, muhabbeti öyle bir düştü ki ondan sonrakilere büyük bir nimet bıraktı. Nisa suresi 69. ayeti. İmam Müslim Enes bin Malik'ten naklediyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme yine bir adam geliyor. Diyor ki ya Resulallah, kıyamet diyor ne zaman kopacak? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dönüyor diyor ki ne hazırladın diyor. Kıyametin kopuşuna ne hazırladın?
Adam döndü dedi ki ya Resulallah, ne bir namaz, o kıyametin dehşetinde korunacak ne bir oruç, ne bir sadaka, ancak dedi Allah ve Resulünün sevgisi. Ancak Allah ve Resulünün sevgisi deyince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem döndü dedi ki sen dedi kıyamet gününde sevdiğinle beraber olacaksın. Bu sözleri Enes bin Malik radıyallahu anh duydu ve bakın şu sözleri söyledi. Allah'a yemin ederim ki Müslüman olduktan sonra, dikkat edin kardeşlerim, Müslüman olduktan sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu adama dönüp kişi kıyamet gününde sevdikleriyle beraber olacaktır sözünden başka hiçbir şey diyor sevinemedik diyor. Ne Bedir'in fethi, ne Uhud'un fethi, ne Hendeklerin ganimetleri, ne Huneyn savaşları, ne İran'ın fetihleri Enes bin Malik'i iman ettikten sonra bu sözden daha fazla sevindiremedi. Ve sonra döndü. Dedi ki ben Allah'ı, Allah'ın Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi, Ebu Bekir'i ve Ömer bin Hattab'ı çok seviyorum. Resulullah gibi, Ebu Bekir gibi, Ömer bin Hattab gibi amel edemesem de onlarla aynı cennetin içerisinde olmayı ümit ediyorum dedi Enes bin Malik radıyallahu anh kardeşlerim. Evet, sahabenin küçüğü büyüğü fark etmeksizin, yaşlısı genci, ilimlisi bedevisi, muhacir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i ne kadar sevdiyse vallahi o derece ensar sevmiştir kardeşler. Muhacir kalbinde Peygamber aleyhisselama nasıl muhabbet beslediyse bir o kadarını ensar beslemiştir. Mekke fethedilir, ensar kenara çekilir. Allah Resulü ve ashabı yani muhacirler kılıçlarını Kureyş'e uzatmazlar. Ne yaparlar biliyor musunuz? Kendi aralarında konuşmaya başlarlar. Vallahi Peygamber aleyhissalatu vesselam akrabalarına elini uzatmadıysa Medine'yi terk edecek ve Mekke'ye yerleşecek. Medine'yi terk edecek ve Mekke'ye yerleşecek. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme bu haberi kim duyurdu biliyor musunuz dostlar? Cebrail aleyhisselam duyurdu.
Bu sevgi, bu hüzün, bu muhabbet Ensar'ın duyduğu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme sevgi öyle safhaya ulaşmıştı ki, ciğerleri öyle bir yanmıştı ki bu acıyı Allah hemen Muhammed Aleyhisselam'a duyurdu. Dindirmesini istedi. Bu hüznü Allah Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın eliyle giderilmesini istedi. Allah Resulü topladı Ensar'ı. Dedi ki ey Ensar topluluğu, siz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem akrabalarına el uzatmadı. Kılıçlarını onlardan çekti. O zaman Medine'yi terk edecek ve Mekke'ye yerleşecek mi dediniz? Dediler ki evet ya Resulallah. Senin bizden ayrılmana öyle bir hüzünlendik ki bu sözleri ancak bundan dolayı söyledik. Allah Resulü dedi ki hayır dedi. Ben dedi Medine'yi dedi asla terk etmeyeceğim dedi. Ben Medine'yi asla terk etmeyeceğim ve ben sizin sevginize, muhabbetinize, bu konuda samimi olduğunuza inanıyorum dedi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ensar da muhacir gibi Peygamber aleyhissalatu vesselama yöneldi ve kalplerini o sevgi içerisinde birleştirdi kardeşler. Ve Allah'a hamdolsun ki sahabe neslinden sonra tabi'in, tebe-i tabi'in, Peygamber aleyhissalatu vesselamın sözlerini hıfz etmek, saklamak, nakletmek, kitaplaştırmak ve sonraki nesillere aktarma konusunda büyük bir yarışın içerisine girdiler. Allah Resulü'nün sevdiklerinden dolayı kardeşler. Allah'a hamdolsun ki Peygamber aleyhissalatu vesselam ahir zaman ümmeti içerisinde müminler için kardeşlerimi özlüyorum dedi. Gençler Suriye'de, Irak'ta, Afganistan'da, Filistin'de, Ogadin'de, dünyanın her yerinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme kavuşmanın yollarını aradılar. Peygamber aleyhissalatu vesselam ahir zamandaki kardeşlerini övdü. Ahir zaman müminleri de Muhammed aleyhissalatu vesselam'ı anlatmak, zikretmek, taltif etmek, övmek için birbirleriyle yarıştılar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kıyamete kadar gelecek mümin erkek ve mümin kadınlara talip oldu. Onlar da bir kalbinde sevgi bıraktı. Müminler de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme dillerini uzatan pis dilleri kestiler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi karalayan ellerini koparttılar. Peygamber aleyhissalatu vesselama buğz eden, küfreden, düşmanlıkta had safhaya ulaşanların yüreklerini çıkarttılar. Peygamber aleyhisselama dil uzatanların bedenlerini, leşlerini toprağın altına gömdüler elhamdülillah. Evet kardeşlerim, sadece Ebu Kuhafe'nin oğlu Ebu Bekir radıyallahu anh değil. Sadece Hattab'ın çoban oğlu Ömer radıyallahu anh değil. Sadece ensar değil. Sadece erkekler değil. Kadınlarıyla, kızlarıyla, gençleriyle, yaşlılarıyla, ahmalarıyla, aklı kıt olanlarıyla sevgiler birleşti. Muhammed aleyhissalatu vesselama yöneldi. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Çünkü o sevgi imandan zuhur eden, iman kaynaklı bir sevgiydi. Allah'a hamdolsun ki İslam ümmeti bunun bedelini, bunun alametini her fırsatta ödedi ve gösterdi. Rabbim bizlere de imanın tadını alan, kalplerine iman sevdirilen ve iman yüreklerine süs kılınan müminlerin arasına katsın. Ve Rabbimizden talebimiz bu hal üzereyken, bu an üzereyken Allah Azze ve Celle'nin muhabbeti, rahmeti ve lütfu üzerimize çöreklenirken, üzerimize sirayet ederken can vermeyi, canlarımızı, bedenlerimizi toprağa düşürmeyi bizlere nasip etsin.